Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Her şeyin en güzeline layık canım ülkemizin bağımsızlığı için tüm gücüyle mücadele eden şehitler ve gaziler diyarı memleketimiz Kastamonu'nun geleceği için 6 yıl önce kurduğumuz Kastamonu Genç Girişimciler Derneği'nin Genel Başkanı olarak yol arkadaşlarımla birlikte büyük bir heyecan, gurur ve mutlulukla huzurunuzdayız. Atam, sizlerin şu anlamlı sözünüzü huzurunuzda tekrar paylaşmak istiyorum. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Bizlere bıraktığınız bu anlamlı öğüdü yerine getireceğimize huzurunuzda söz veriyoruz. Ülkemiz ve memleketimiz için hiç durmadan çalışacağız. Gözünüz arkada kalmasın. Fedakar yol arkadaşlarımla birlikte huzurunuzda sevgi, saygı ve minnetle eğiliyoruz. Güzel ülkemizin geleceği değil, bugünü olan gençler olarak her zamankinden daha yüksek sesle haykırıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.